Arkadaşlar bugün yepyeni video ile size geldik. Diyor ki kilo vermek için beslenmesine özen gösteriyor. Kilo yazalım için şöyle. Doğal besinlerle doğru bir şekilde kilo alabilirdi. Yapay yapay besinlerle yanlış bir şekilde kilo alabilirdi. Hemen yapalım. Arkadaşlar bu arada çoğu kişi bu dünyada, yani bilmiyorum ama galiba bildiğim turbo matematik ve turbo serisini kullanıyor. Ondan size turbo nasıl yapılır onu da göstereceğim. Ben dördüncü sınıfım bildiğiniz gibi. <coughs> Şimdi şuradaki yanlış yapay yanlış. Ham ham meyveler, taze sebze, ham meyveler, taze ham meyveler bayattır en sevmedikleridir. Artık giysiler ona dar geliyordu. Şöyle artık giysiler ona geniş geliyordu. Şunu hamı da hemen yapalım. Hadi arkadaşlar. Hayatımda ilk uzun videomuz. İngilizce şeyini yapacağım ama ucunu kesmeyeceğim. Onu anneme yapacağım. Her sabah tenha olayı sahil yolunda spor yapıyordu. Her akşam e, Kalabalık olan salonda spor yapardı. Şöyle benim gibi yazın. Arkadaşlar bu arada hangi vloglar gelsin lütfen, bazı videolarımızın yorumları kapalı. Açık olanları yaparsanız sevinirim. Bu arada lütfen lütfen ama neydi? Allah Allah seviyorsanız kanalıma abone olup like atın. Şimdi her akşam her akşam e, işte kalabalık değil anne. Sporun için içinde zinde olması sağlıyordu. Sporun onun günü içerisinde hmm, tembel olması. Spor onun. Arkadaşlar beş dakikalığına gidiyorum. Hop hubele gubele gup. Arkadaşlar son önemli ödevimde iki şey kaldı. Sonra da okuduğum kitabın özetini yapacağım. Onu biraz geç yapmayı düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Diyor ki öğretmenin deyimleri çalışkan bir çocuk olmuştu. Öğretmenin deyimleri, deyimiyle hmm, e, öğretmenin deyimiyle yorgun bir çocuk olmuştu. Devam edelim. Az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu bitti. Arkası da bitti biliyorsunuz. Şimdi sizlerle iyi bir video çekeceğiz. Görüşürüz bugünkü. Şimdi part iki eğlenceli videolara geçiyoruz.